ما طلعش عصير أنا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام.
Bole Çuriye, bole bir sacına.
Bu arada bugün aldıklarımı kısa bir göstereyim. Bunu her zaman kullandığım renk. Bu. Şunların ikisi. Ve bu. Wow, prenses gibi olmuşsun. Normalde bizim bugün ailecek bir Ausflug'un Türkçesine Ge- gezi planımız vardı.
Gezintimiz.
Annemin biraz başı ağrıyor, o yüzden gidemedik. Aleyna da böyle bize lazanya yapıyor şu an.
Ve tantuni.
Ve tantuni yapıyor.
Dışarı bak.
Tantuni mi yapıyor lan? Şaka bakma. Hani tantuni?
Evet, yufkaları da ben yaptım.
İki saattir et kestim.
<laughs> Tantuni ne demek?
Ee, yufka göster Aleyna.
Evet, böyle lazanyamız.
Gamze.
Yine bugün aç kalmayacağız Aleyna sayesinde.
Naya, Nur, <laughs> Nurcan'ın boğazına bakılırsa aç kalma ihtimali var.
Evet, Nurcan her şeyi yediği için arkadaşlar biraz e, boğazımızdan kısmak zorunda kalıyoruz.
Siz dua edin bana yatınca beş dakika kaldınız.
Züleyha neredesin? Bana hak veriyor musun?
Nurcan çok yiyor. Bize hiçbir şey bırakmıyor.
Onu bir enişteme sormak lazım.
Hallo, ich bin neben dir reagiert. Ich bin neben dir.
<laughs> Bak bu dedikodu olmuyor. Bu arkadan konuşmak da olmuyor.
Bence de.
Direkt yüzüne karşı.
Bu arada acayip kolumu yaktım Aleyna, baksana. Hem de buhar geldi.
Bilmem eniştem, eniştemle nasıl nasıl aşık oldun deyince bir heyecanlandı.
Nein, buhar geldi.
Bir arkadaş bir kendini yaktı.
Tam geliyor da gel. Gel gidelim biz annenin babanın yanına gel. Vay canına enişte, Allah razı olsun. Ne? Girdik.
He, onunla mı gideceksin sen?
Ya ya iki tane var ondan bende.
Normalde nasıl biliyor musun? Avusturya'da on lira mı yirmi lira mı ne veriyor?
Şey Köln mü? Köln'den getirmiş. Bari bu kadar boğazına düşkün olduğunu belli etmeseydi. Bu da yakışıklı kuzenim. Emre. Çektim bile. Tam Almanya'dan gelen kuzenim. Bu da Almanya'dan gelen kuzenim. Bu da anası.
Bu benim Marul yok, marul bitmiş. Dönercide marul kalmamış, sadece et var. Başka show. Kimseye taş çıkarmam ama güzel yaparım. Lavaşımızı açtık böyle. Et koyuyoruz, kapatıyoruz. Alt taraftan akmasın sosumuz diye.
Şimdiden bile yanlış yaptın. Neyse boş ver hadi. Bugünkü menü tantuni ve lazanya. Ve bu um, menünün sahibi Aleyna.
Alo.
Sen değilsin.
O da bulaşıkları yıkadı arkadaş.
Aleyna.
Bu arkadaş da bulaşıkları
Sen değilsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Aleyna. Değilsin.
Yapıyorum yapıyorum da diyor ki yapmıyor. Gören de diyecek ki ben Nurcan.
Tantuni. Waldsee yanlış hatırlamıyorsam oraya gideceğiz. Ailecek çocuklarla. Geleli tam yarın bir hafta olacak ve biz ilk defa ailecek bir şey yapacağız hep beraber. Yoksa hep biz kızlar bir yere takılıyorduk. Annem onlar evde takılıyordu. İşte çocuklar bir yere takılıyordu burada yakında mahallede. İlk geldim zaten söylemiştim ilk vlogumda da birkaç gün hava çok kötüydü. Hatta üç dört gün falan birkaç gündür iyi. Ama şu anda çok sıcak. Keşke öyle kötü olsa.
Hadi yol ver parkura.
<laughs> Sen kend, sen safari misin? Sen nesin?
Habibi bekletme sevdi.
Bir size helal olsun. Evet. Arkadaşlar ilk defa göreceksiniz. Bu annem, bu da teyzem. Şu an sizi tanıştırdım. Aleyna asla duruşundan ödün vermiyor. Safari girl.
Ben güzel kuzenim. Sen niye bana bakarsın? Merhaba. Tanışabilir miyiz?
Hayır.
Kendimi beğenmişimdir ve kapatmak istemiyorumdur.
Evet.
Şurada herkes ona gidiyordur var ya.
Bizim orada kaç tane kuaför var biliyor musun? Küçücük yerde. Sorsan Nurcan'a.
İşte.
Adam bir kolları al.
Gerekirse <laughs> olacak. Was ist das?
Aslı ile.
Huzur, huzur, sevgi ve aşk dolu bir Alman
Aşk dolu kelimesini bana gönderdiğini biliyorum.
Aşk kelimesi derken Aleyna'ya baksana şeye.
Ben buna bazen inanamıyorum.
Kime?
Sana.
Neden? Aşk dolu.
Başka ailemize inanılmayacak birisi yok. Sadece sen varsın.
Neden ama ne yaptım ben?
Çok harika bir insansın. Mükemmel bir insan olduğun için.
Ya.
Sana ne oldu ya, Almanya'ya geldim bir krolaştım.
Ben hep kroydum ama içimde saklıyordum.
Sakladım.
Benim için.
Beni bana hatırlatır zor.
Arkadaşlar şu an Aldi'deyiz. Ee, buranın Aldi'si bizim Hofer oluyor. Fiyatları şimdi bakacağız nasıl diye. Öyle.
Geliyor, binemezsin arabayı.
İki euro.
Çünkü yok. Sen ne yaptın?
Nerede ya?
Düşseydi bu senin üzerine ne olacak?
Weißt du, was ich suche?
Hı? Ne olacak?
Kürbiskernöl, aber das gibt's hier Rapsöl.
Buranı yaralı. Buranı yaralı. Buranı yaralı. Buranı. Bir de kafana
Oliven Extra.
Tamam ama sen de mehr nicht zu kontrollieren.
Banyo yapmaya gidelim.
Enişte seni Allah'a havale ediyorum.
Aç kalacağım. Ser orayı.
Gamze'nin kınası.
Aç kalacağım. Ya. Taş atacağım. Yürü git şuradan. Kız git versene. Hadi.
Hadi al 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 al.
Biliyorsun değil mi uzanabiliyor oraya? Dur abi.
Nen, nen teyzem, nen nen. Tamam onu yiyebilirsin.
Ya. Aç kal. Hörst du auf zu essen? Yeter bence.
Tam yiyebilirsin onu teyzem, al. Al. Ya senin ballarını yerim ben. Hii, şişko, şişko.
Nedir bu? Dur. Dur. Hmm. Nein.
Yap bir daha. Hmm.
Kazandım.
İki tane, iki, iki okey vardı ve okey'e dönmedi.
<laughs>
İki okey vardı. Hani bu kadar ki korkak.
Onlar beni ilgilendirmiyor, bittim. İki okey ve bir fake okey vardı. <laughs> Onunla bitmeyeyim de ne yapayım?
Nasıl uyuyacağım?
Arkadaşlar yine okeyle bittik. Bir tur daha kazandım arkadaşlar.